Sizde hiç vicdan yok mu ya? Hiç Allah korkusu, hiç utanma yok mu? Sayın Yusuf Tekin, ben çok iyi biliyorum. Eğitimciler de biliyor, millet de her geçen gün öğreniyor. Atatürkçüleri sevmez, demokratları sevmez, ülkücüleri sevmez, Türk milliyetçilerini sevmez, solcuları sevmez. Hasılı Yusuf Tekin Türk'ü sevmez. Neden biliyor musunuz? Eğer biraz sevseydi, biraz sevseydi ne bu yeni paralel yapılar başta Cihannüma olmak üzere onlarla iş tutarak binlerce kadronun kellesini alırdı, ne de ÇEDES ve benzeri uygulamalarla bu milletin sübyanlarını neyi düğü belirsiz grupların önüne peşkeş çekmezdi. Ne de yıllarca okuduğumuz, şimdi tutsak ettiğiniz andımızı yasaklardı. Evet efendim, siz sevmezsiniz. Nerede gördük bunu? Vicdanınız olmadığını nerede gördük? Buradan açıkça söylüyorum. Analarının ak sütü gibi helal olan kazanılmış atanma haklarını uyduruk mülakatlarla 1611 öğretmenin aldınız. Göz göre göre aldınız. Yalnızca Sayın Bakan'ın inadıyla aldılar. Ben buradan açıkça söylüyorum. Allah da biliyor, kul da biliyor ki bu 1611 öğretmenin hakkı gasp edildi. Sizde hiç vicdan yok mu ya? Hiç Allah korkusu, hiç utanma yok mu? Ben buradan açıkça söylüyorum. Bu hak gasp edildi. Ben bunun gasp edildiğini ispat edebilirim. Siz eğer hak gasp edilmedi diyorsanız gelin bunu bir gün konuşalım. Siz ispat ederseniz ben bütün siyasi geleceğimden vazgeçeceğim. Ama ben ispat edersem siz şurada bir gün durmayın ya. Allah'tan korkun.